Merhabalar, Deniz Derman Erdem ile AİLECEK kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve başka insanlarla da lütfen bu bilgileri gereken kişilere iletmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Bugünkü konumuz LGS. LGS ile ilgili pek çok video izliyorsunuz, pek çok yazı okuyorsunuz. Ben de okuyorum, takip ediyorum. Kendi öğrencilerim de olduğu için zaten bunu da mesleki olarak önem vermem gereken bir süreçteyim. Ancak bugünkü LGS ile ilgili benim videomun amacı LGS sürecinde çocuklara travma yaratmamak, bu süreci daha ılımlı atlatabilmek adına hazırladım bu videoyu. Gerçekten bu süreç çocukların ileriki eğitim dönemlerinde, meslek hayatlarında ve aileleriyle kurdukları hayatlarında etki edecek kadar değerli bir süreç. Çünkü bu çocuklar ilk defa bir sınava girdiler ve ciddi anlamda hayatlarını etkileyeceğini düşünerek, etraftan duyarak, önemseyerek girdiler. Ve bütün sene boyunca bu sınavın açıklandığı andan itibarenki süreci düşündüler. Bu süreci olumsuz düşünenler sınav kaygısı, sınav korkuları, panik atak gibi sorunlar yaşadı, problemler yaşadı. O derece hayatlarını etkiledi bir sene boyunca. Olumlu düşünenler ise süreci daha rahat atlattı. Düşünün yani bu 2 hafta boyuncaki süreç, sizlerin yorumları, sizlerin çocuklara geri bildirimleri, sizlerin çocuklarla paylaşımları ne kadar değerli. Çünkü çocuklar önceden bu dönemi hayal etmeye başladılar. Acaba ne olacak? Sınava çalışacağım. Yeterince puan alabilecek miyim? Ailem ne diyecek? Annem babamın bana cevabı ne olacak? İşte beğenecekler mi? Çevremdekilerin yorumları, bakışları ne olacak? Kardeşim benim hakkımda ne düşünecek? İşte abim şu okula girmişti, çok iyi puan almıştı. Ben onun kadar puan alabilecek miyim acaba? Veya işte teyzemin oğlu benimle aynı dönemde çalışıyor. O da bir okula girecek. Acaba ben ondan daha iyi puan mı alacağım? O mu benden daha iyi puan alacak? Gibi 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 pek çok düşünce geçirdiler. Bu düşünceler yoğunlaştığı sürede de kaygıyı yaşadılar. Ancak bu dönem yine çok değerli. Kaygı yaşamasalar bile bu dönemde de travmalara gidecek durumlar yaşanabiliyor. Bu da tamamen sizlere, yani ailelere bağlı süreçler. Şimdi biz çok fazla tercihlerle görüşmeler yaptığımız için ailelerin yorumlarını, farklılıklarını çok net kıyaslayıp görebiliyoruz. Bazı aileler var ki geliyor, çocuğun yüzdeliği çok düşük, yani %10, %15'lerde almış. Bunu ne olarak görüyor? Çocuğun hayatında bir tecrübe, Gelecek eğitim hayatında dikkate alması gereken, düzenlemesi gereken, geliştirmesi gereken bir ders olarak görüyor. Ve çocuğuna daha iyisini ileriki dönemde yapabilirsin, hayallerini gerçekleştirebilirsin, hedeflerini koyabilirsin gibi umut dolu, geleceğe yönelik yeni adımlarla bir yön gösterebiliyor. Ama bazı aileler var ki maalesef ki çocuk %2'lerde, %3'lerde olsa bile, birçok büyük şehirde iyi okullara yerleşebilecek durumda olsa bile iki tane daha net yapabilseydin daha iyi olurdu. Veya işte sana bu kadar masraf yaptık, dersler aldırdık, özel okula gönderdik, hala karşılığını alamadık. Veya ben bu zamanda sınava girecektim ki ah neler neler yapacaktım. İşte abin sınava girdiğinde böyle yapmamıştı, çok daha fazla net yapmıştı. Veya ben sana demedim mi yatmadan önce bir saat daha ders çalış. İşte bu kadar telefona bakarsan sonucu böyle olur. Gibi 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 pek çok farklı yorumlar yapıyorlar. Ve bu çocukların hayatlarında bir şeyi başaramama, hedef koysa bile gerçekleştirememe, hayatlarındaki birçok konuda olumlu sonuçlar alamama gibi olumsuz düşüncelerin yerleşmesine ve olumsuz düşüncelerin oluşmasına neden oluyor. Gerçekten zor bir süreç çocuklar için. Çünkü yaş olarak çok küçükler ve bu sınavın çok fazla bilincine varabilecek yaşta değiller ve hayatlarında aslında yaşadıkları ilk sınav süreci, ilk denemeleri, hayatlarındaki ilk bir konuyu başarmak için bir şeyle uğraşmaları. Anne babaların aslında biraz empati kurmaları gerekiyor. Aslında baktığımızda geçmiş yaşantılarını kıyasladığımızda anne babaların pek çoğu belki o çocukların yarısı kadar bile ders çalışmamış. Bir bakıyorsunuz çocuk %3'te, %4'te, %7'de, %8'de, anne babaya bakıyorsunuz. Belli sınavlara girmiş veya o dönemki sınav sistemine göre bir şeyler yapmış ama o çocuk kadar, o çocuğun yarısı kadar bile olamamış. Buna rağmen çocuğa olumsuz etiketlemeler yapıyor, olumsuz tabirler kullanıyor. İşte hatta bazıları var ki şunu da duymuştum. Umarım işte kardeşinden güzel sonuçlar alırız işte veya işte yeğenim var, yeğenimden güzel sonuçlar bekliyoruz. 2 sene sonra o da sınava girecek gibi. Yani çocuklardan tamamen umudu kesmiş, artık her şeyi kaybetmiş, hayalleri bitmiş, hedefleri bitmiş, yapacakları kalmamış gibi konuşan pek çok aile var. Lütfen bunun biraz farkına varalım. Siz düşünün ki şu an bir yetişkinsiniz, işsizsiniz ve iş arıyorsunuz. Bir işe girdiniz, bir süre çalıştınız ve işten çıkarıldınız.
Karşınızdaki aileniz, eşiniz, dostunuz, etrafınız diyor ki ya işte bak yapamıyorsun. Hemen işten çıkardılar seni. Nasıl sen kariyer sahibi olacaksın, nasıl para kazanacaksın, ne yapabileceksin gibi sorular, olumsuz yorumlar yaptıklarında ne hissedersiniz? Veya bir işe girdiniz, çok az bir maaşa, yani asgari ücretle mesela çalışmaya başladınız. Çevrenizdekiler diyor ki ya bu kadar maaşa mı anlaştın? Niye daha fazla maaşa gitmedin, kabul etmedin? Veya daha iyi bir yere girseydin, yapamıyor musun gibi yorumlar yapsa ne dersiniz ki o iş için çok çabaladınız, birçok görüşme yaptınız, gittiniz, koşturdunuz alabilmek için. Yani hayatta bazen olumsuzluklar da olabiliyor. Bir şeyler için uğraşıyoruz. Onların sonuçlarını belki tam istediğimiz kadar alamayabiliyoruz. Bunları düşünmek lazım. Bir anne baba olarak çocuklarımıza örnek olmak için pes etmemelerini, düştüklerinde yerden kalkmalarını tekrar sağlayabilmeleri için onlara bunu göstermemiz lazım. Bu da bizim tamamen yaklaşımlarımızdan, yorumlarımızdan kaynaklanıyor. Bunun çok üzücü bir örneğini yaşamıştım. Birkaç sene önce bir lisede çalışırken bir öğrencim vardı ve derslerde sürekli uyuyordu. Dersleri dinlemiyordu, çok dağınıktı, geç geliyordu, geç gidiyordu. Tamamen çocuk ödevlerini yapmıyordu, kopmuştu dünyadan. Çocukla pek çok görüşmemiz oldu, konuşmamız oldu, aileyle görüştük vesaire. En sonunda şunu öğrendik ki bu çocuğun böyle yapmasının nedeni geçmişteki daha önceki sistemde TEOG sınavında ailesinin istediği sonucu alamadığı için %1'lerde, %2'lerde gibi diyeyim bir sonuç alamadığı için %6-7'lerde bir sonuç aldığı için ve ailesinin çevresindeki iş arkadaşları, eş, dostunun çocukları daha yüksek puanlar ve ortalamalar aldığı için çocuk şunu söylüyordu. Ben ne yaparsam yapayım ailemin istediği hedeflere ulaşamam. Onları mutlu edemem. O zaman niçin uğraşacağım? Niçin çabalayacağım? Hayat bir yerde bitiyor zaten. Lise hayatımda da artık çabalamayı bıraktım, istemiyorum şeklindeydi. Hayatında büyük bir travma yaratmıştı ailesinin tepkileri, davranışları ve daha çok sorumluluklarını yapmama niyetine girmişti. Üniversite hedefi yoktu, meslek hedefi yoktu, hayatıyla ilgili hiçbir hedefi yoktu. Çocuğu toparlamak çok uzun zaman almıştı ancak ailenin birazcık desteğiyle bu konuda ilerlemeler kat ettik. Aile reddettiği sürece biz ne dersek diyelim öğretmenleri, rehberlik servisle, çevresindeki arkadaşları, çocukta bir milim ilerleme olmamıştı. Yani sizlerin davranışları, görüşleri, fikirleri şu an, şu dönemde onlar için çok çok değerli. Çocuğunuz ister çok çalışsın, ister az çalışmış olsun. Lütfen ve lütfen sizlerden bir eğitimci olarak, bir anne olarak Bir yetişkin olarak veya daha önceden çocuk olmuş biri olarak sizler gibi onlara olumlu yaklaşın bu süreçte. Netleri, puanları ne olursa olsun. Az çalıştıysa, umursamadıysa bundan ders almasını öğrensin, pişmanlık hissetmesin. Çok çalıştıysa, istediği sonucu alamadıysa da yaptığı çalışmanın sonucunu sonuçta yine de iyi bir net alarak veya yapmak için uğraşarak, boş durmayarak yapmasının meyvesini verin. Yani ona teşekkür edin. Evet, sen elinden geleni yaptın. Sen çalıştın. Yine de çok güzel sonuçlar aldın. Bundan gurur duyuyoruz deyin. Çocuk bunu hissetsin, gurur duyulduğunu, kabul edildiğini, sevildiğini. Yani sevmekle sınavı eşdeğer tutmayın. Çocuğunuzun mutluluğuyla sınavı, yaptıklarını eşdeğer tutmayın. Onu sevin, mutlu olmasını isteyin. Hangi sonuç olursa olsun. İnanın ki hedefler bitmeyecek. Onun hayatında yapacakları bitmeyecek. Bundan sonraki sürece, geleceğe birazcık odaklanmasına izin verin. Ki çocuklarımızı kaybetmeyelim. Hayatta onları kazanalım. Bunları bugün paylaşmak istedim. Sevgiyle kalmanızı diliyorum. Ailecek mutlulukla, sevgiyle, birliktelikle kalmanızı temenni ediyorum. Hoşça kalın.